Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival serimize devam ediyoruz. Niye girmiyor? Bugün iyi ki bir Minecraft Survival oynayacaktık. Heh. Evet, bugün Minecraft Survival'a devam ediyoruz. İlk bölümde ne yapmıştık? Bu ikinci bölüm müydü ya? Ya bu 2-3 falan mıydı ya? Bu kaçıncı bölümdü? Bu muhtemelen ikinci bölümdü. Yok. Ben bayağıdır buraya girmiyorum. Ben bunu unutmuşum bile. Ben bayağıdır buna girmiyorum. Bu kaç? 2 değil mi? Yok bu 3. Yok bu 2 mi? Bu 3 mü? Bu kaç? Bu 2 galiba. Bu ikinci videosu galiba. Hardcore Minecraft'ın hardcore olmasın ama hardcore olmuyor çünkü ölüyoruz. Böyle bir ev yapmıştık. Ben bayağıdır buraya girmiyorum. Kaç oldu? Bir bayağı oldu ya. Ben girmeyeli bu server'a. Çıkmadı aga be. Ne yapacaktık? Bana bir tane tohum lazım. Bu hayvanları çiftleştirecektik. Şu şekilde yani. Bu ikinci bölüm. Evet. Sana yavru tavuk çıkıyor. Lan bu dışarıda mı? O yavru tavuğa bak. Lan içeri gir. İçeri gir, içeri gir. Bir dakika altı çözeyim bir dakika bir. Küçük tavuk nerede? Küçük tavuk. Gel buraya. Aha oraya gel. Küçük tavuk. Gir.
Heh, gir içeri. Ya! Kocan seni terk etti. Gel buraya. Merak etme, geri getirdim. Merak etme, kocanı geri getirdim. Kal orada. Buraya gelin, kaçamazsın. Senin için ben ne kadar uğraştım, senin haberin var mı? Buraya gel. Hiçbir yere gitmiyorsun. Sen de çıkma. Gel şuraya. Kuzu kuzu benim sözümü dinleyeceksiniz. Gir içeri. İçeri gir. Hadi ya. Küçük tavuk. Gir. Gir içeri. Tavuğum. Hadi gel. Heh. Açalım. Gel tavuk nerede? Buraya gel. Hemen 2 dakika yalnız bıraktık, hemen geldiler. Kaç. Hadi canını seven kaçsın. Gel. Şimdi ben abi gelme sen de ya. Şimdi gel. Geliyor musun? Şimdi gelmiyor musun? Var ha, kimmiş inat lan? Geliyor musun? Gelmiyor musun? Ha? Ha, geliyor musun? Gelmiyor musun? Herkes, tüm tavuklar geliyor musunuz? Gelmiyor musunuz? Gel lan. Ya Rabbi. Lan tavukların kapısı açık kaldı. Ay ya, zombiye bak. Öl. Tavuklar kaçıyor. Tavuklar. Tavuklarım gelsin. Tavuklarım kaçtı senin yüzünüzden. Öl ya. Bir dakika. Şunları bir öldüreyim. Tavukçuklarım bir dakika. Havuç mu çıktı? Of. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Şeyi de yaparız. Neydi onun adı? Domuz. Heh, kal orada şimdi. Kudur. Bir tane buğdayımız var. Kim yemek ister? Hiç kimse yok. Pırt.
Bir dakika. Ben bir dakika, ben bunları hemen bir türlü çiftleştireyim. Bir dakika. Benim at gidiyor, bir dakika. Atı unuttum. Atcığım gel buraya. Kaçamazsın. O kadar çok kırmızı çektin kendini bana hiç istemesine. Senin o güzel yüzü sevdiğimi seni vallahi kendime. Of, alamam asla yerini birini koyamam asla. Benim bir sürü kemiğim vardı. Nerede? Heh, şurada. Bakan körüm herhalde ya. <laughs> Görmüyorum. Bakıyorum oraya ama orada yokmuş gibi görünüyor. Şunları hemen boz. Abi ama yok artık yani, bu nasıl bir şey? Bir de gök gürültülü ya. Yağışlı. Sürekli buraya şey geliyor. Burada bir çöl var yakınlarda bak. Bu ne? Körükten mi? Ben şunu öldüreyim. Ya iskelet. Tamamdır. İskelet olamaz. Tamam, öldüreyim. Hop, bana niye vuruyorsun? Hop hop. Bana vuruyor. Nerede? Şurada nerede? Öldüm bu. Ne yapıyorsun? Bir dakika lan, sana yardımcı oluyorum. Yerine büyütemiyorum. Kafam kırıldı.
Abi havada öldürdü beni adam ya. Adama bak, havada öldürdü beni. Havada uçtu. Bir dakika. Sabah gündüz ha, açıldı, okey. Ekran parlaklığı niye düştü? Şimdi. Oo, ne güzel görünüyor. Ben görmüyormuşum ekranı ya. Bakır pişmiş bak. Fırça mırça diyor. Uf iyi. Fırça bakırla mı yapıyor ya? Ben hazırlamam lazım. Bu arada bir daha yükseltemiyoruz. Kendi kendine oluyor bunlar. Tamam, siz çiftleşin. Sen de. Okey. Hepimizden bir küçük oldu. Şu şey büyüğünü öldüreceğiz. Bunu da sen yedin. Aman ne oldu? Sen yemiyor mu bunu? Aa bir dakika, benim elma var. Bir dakika, elma yiyeyim ya. Bak bak. İki tane elma var. Birini sana vereyim. Bir de Creeper geliyormuş beni. Ufacık ya patlatıyormuş beni. Bundan bahsediyordum işte. Yok abi elmam biriyle sana paylaş. Yemiyor musun sen? Ya sen niye yemiyorsun elma? Elma yemiyor mu ya bunlar? Shift'teyken de veremedim. Normalken de veremedim. Baba gel. Kokusu yok zaten. Patlama ama ya. Öldüreyim seni. Barutun düşsün bana. Burada bir sürü barut var.
Ben bu evime koruma yapacağım. Ama tabii bu bölüm değil, abartmayalım. Ama koruma yapmayı planlıyorum eve. Bir tane taktik gördüm. İşe yarıyor. Hem de ne işe yarıyor? Elma yemiyoruz. Pişmiş bakır verdi. Güzel oldu. Yay kalsın. Bir tane de şey kalsın. Benim bir kaska ihtiyacım var. Kaskım. Gidiyor benim kask. Bu da zaten kırılmak üzere. Gidiyor. Bu baksana kırılmak üzere. Sen çok istiyorum kırılmamı. Ben demir kılıcı yapmadım mı? Yapmışım. Taş kılıç yapayım ben de. Evet var. İki fırın dedim. Tek fırın mı var bizde? Aa, niye gittin ki? Hop. Bir taş kılıç daha lazım bana bu arada. Biliyorsunuz artık niye soruyorum? Bana bir tane taş kılıç lazım. Gideyim taş kılıç. Ne işe yarayacak bilmiyorum ama arkadaşlar golem yapmayı planlıyorum. Bir golemimiz olsun, ne olacak? Yani çok golem. Joel yani. Ya sana işte biz de tavuk mu? Ben gideyim şarkı. Buraya koy. Buradan koyun var. Ya aa, bir dakika, ben onlarla makas yapayım. Makas çok önemli. Niye almadın?
Yatak falan bir şey yaparım. Yünleri falan kırparım. Hem de demir golem falan yapacağım ya. Onun için lazım olur. Bak niye benim aklıma gelmedi ki ben yapmak. Çok mantıklı bir şey. İlk olarak bal kabağımızı ekleyelim. Aa şey de çıktı. Domuz da çıktı. Güzel. Bunu da çıktı. Şimdi bunu böyle şöyle iteyim. Burada düzelir misin? Böyle. Ama çok simetrisiz. Simetri. Babiş.
Bir şey sorabilir miyim?
Sokmuş.
Kokoreç yer misin?
Kokoreç. Yerim. Videodayken mi aklıma geldi?
Hangi videoda?
Minecraft oynuyorum videoda.
Lan ha, iyi. Gidelim mi?
Şimdi nereye?
Kokoreç yemeye.
Bir yere mi gideceğiz?
Gitmeden nasıl yiyeceğiz?
Şaka yapıyoruz.
Yok, soruyorum yer misin diye.
Evet arkadaşlar birazdan kokoreç yemeye gidiyormuşuz. Çok mutluyum. Bal kabağını aldım. Şuraya bunu koyayım. Bura büyüdü mü buraya büyüyecek. Hepsi öyle zaten. Bunları kırpayım bir. Bir tur bir kırpayım bunu. Hop. Nereye geldi ama? Hah, buraya. Bunları da kırptım. Yumurta. Oo. Oy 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 oy. Daha var bir dakika. Şunları da kırayım. Hop. Hop. Aga be. Çıkacak çıkacak. Bir sürü daha yumurta var. Şunları hemen de alayım. Bunu koy. Bunu da koy. Bunu da koy. Başka ne yapacağız? Ben bu yumurtaları aldım. Sen deneme. Denemeye devam, denemeye devam, denemeye devam, denemeye devam. Moral bozmak yok. Denemeye devam, denemeye devam. Ya nerede duruyor bu iskelet? 8 saattir sesi geliyor. Aha! Aha bir yavru.
Gel.
Gider miyim? Tamam giyinirim, videodayım hemen. Bitirip geliyorum. Tamam hazırla. Bir dakika hemen tohumla onu oradan çıkarmam. Şey gitti ya, ben böyle bir şey olacağını beklemiyordum. Tap. Oğlum. Çık. Ya bak, hayır hayır hayır, sen değil sen değil sen kal. Yes ya. Okey. Girin. Çok şey var. Sen besle. Biraz daha çit yapayım. Tamam. Tamam. Gitmiş, geliyorum ben.
Gel.
Bir dakika. Yandan bir şey yapıyorum. Bunları yerine yapayım hemen. Benim öyle bir gücüm var. Öyle bir gücüm var. Bunu aç. Bunu yap. Bunu böyle yap. Bunu böyle yap. Tamam sen öyle. Tavukçumu bulabilirsiniz. Bulabilirsiniz. Beni olsun. Evet, bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Hadi bay bay.